Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde çiftleri bekleyen büyük bir düğün heyecanı var. Hem Seyfettin hem de Erkan hızlı davranışlarıyla Gedilli'yi düğünlere boğacak. Bu durum izleyicilere renkli ve neşeli anlar sunacak. Seyfettin ve Erkan'ın düğün hazırlıkları tüm aileyi ve arkadaş çevresini bir araya getirecek. Büyük bir kutlama atmosferi yaratacak. Düğün hazırlıkları sırasında Seyfettin'in ailesi ve Erkan'ın ailesi arasında tatlı bir rekabet başlayacak. Her iki taraf da düğünü en iyi şekilde organize etmek için kolları sıvayacak. Düğün mekanının seçimi, davetli listeleri ve yemek menüsü gibi detaylar üzerinde yoğun, yoğun tartışmalar yaşanacak. Bu süreçte komik ve eğlenceli anlar yaşanacak. İzleyiciler bu dinamikleri tadını çıkaracak. Öte yandan aileyi korkutan Selma'nın durumu da dizinin önemli bir parçası olacak. Selma yaşadığı zorluklar ve kaygılarla mücadele ederken beklenmedik bir güzel haberle ailesinin üzüntülerini alacak. Selma'nın bu haberi hem aile içinde büyük bir sevinç yaratacak hem de düğün hazırlıklarına olumlu bir etki yaratacak. Selma'nın yaşadığı bu dönüşüm izleyicilere umut ve mutluluk aşılayacak. Düğün günü geldiğinde herkes büyük bir heyecanla hazırlıklara başlayacak. Gelin ve damat en güzel hayalleriyle konukların karşısına çıkacaklar. Seyfettin ve Erkan'ın düğünlerinde geleneksel ritüeller ve modern dokunuşlar bir araya gelecek. Düğün sadece iki ailenin birleşmesi değil, aynı zamanda dostlukların pekişmesi açısından da önemli bir rol oynayacak. Selma'nın güzel haberi düğün atmosferini daha da renklendirecek. Aile, Selma'nın yaşadığı bu olumlu değişimle birlikte düğün gününde daha da coşkulu olacak. Selma'nın mutluluğu tüm misafirlere yansıyacak ve düğün boyunca herkesin yüzünde bir gülümseme olacak. Düğün sırasında yaşanacak olan eğlenceli anlar izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunacak. Danslar, müzikler ve eğlencelerle dolu bir gece herkesin hafızasında yer edinecek. Seyfettin ve Erkan'ın aşkı düğün boyunca tüm konukları sar, sar, saracak ve herkesin kalbinde sıcak bir yer edinecek. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.